Selamlar. Bugün botta Vayne oynayacağım.
Selam.
Yanımda Çıklar var. Çıklar Ahri oynuyor.
Evet. <laughs> Bilin bakalım ne oynuyorum.
<laughs> Bir de yanımda Samet var. Lee Sin oynuyor.
Ya ama
Insect Pro'sudur kendisi.
oğlum siz de benim Ahri oynadığımız zamanlara denk geliyorsunuz yani videoda.
Aga çünkü hep Ahri oynuyorsun.
Yani. Yo, önceki el Corki oynadım.
Ha doğru. Bir de Corki oynuyorum. Pardon ikisi.
Evet. Oğlum diğer hero'ları deneyemiyorum. Neden? Çünkü hep şey giriyor.
Bilmiyorum. Neden? Çağla.
Sırada giriyoruz ve sırada hero mu denenir? Anladın mı? Sırada mı hero denenir?
Aga bensizken de giriyorsun sen.
Denenmez.
Normal oyun giriyorsun bensizken.
O iki oyun 3 oyuna çok sıkılıyorum.
Ama Varus oynuyorsun <laughs> sadece.
2 oyun 3 oyun atıyorum. Kanka Varus'un skinini çok beğeniyorum. O kutup avcısı Varus var ya. Onun için
Hayır olsa sen de öyle oynasan yine tamam diyeceğim.
ne olsa. Skin mi?
Evet. Skin sende olsa da oynasan. Aa, ben niye heal girmişim?
Hayır oğlum. Ne? Skin alana kadar böyle ürün değiştirdin ya sen.
Ben. Aa evet doğru.
Oğlum ben bunu döverim ha.
Aa, çok kötü oynadım orayı ya. Neyse. Ama şunu da alayım da ben. Yavaştan uzayayım buradan.
Gel.
Tamam. Hadi BB. Blitzcrank geliyor ya. Oo. Atmasam base acaba? Yemiş mi yesem diye düşündüm de neyse.
Kanka Aurelion sana gidiyor olabilir Samet.
Kanka ben base'deyim.
Ha, Samet diyorum oğlum.
Ha. Hop. Geldim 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 geldim.
Kanka Allah'ını seven şu an misin?
Hadi 5 ol Mert.
Oo. Kötü oynadım.
Köşede
<laughs> Evet bence de.
Tamam tamam. Rahatta kal. Flash'ım var diye bu kadar rahat oynuyorum.
Yok lan sana demiyorum.
Kanka sana demedim ben de zaten.
Yukarıda fight çevir.
Kendi supportuma diyorum.
Ha, pardon. Karışıklık oluyor bak farklı lane'ler olunca.
Samet gel gel gel. Labilis'in canı çok azdı la. Neyse. Ben sana geliyorum.
Geldi. Oğlum adamı niye uzaklaştırıyorsun? Aa Lili bana bir şeyler yapmam lazım. Tuttum misi. Allah. Aga diğerleri doğdu bu arada.
Ultisi.
Ha. Fight'ı çok uzatmamamız lazım.
Ultisi yok bunun ha. Ultisi yok. Ultisini harcadı. Çağlar haberin olsun. Oo Çağlar.
La niye kapatmaya çalışıyordum. Anladın mı? Yani iptal etmeye çalışıyordum. O zaman.
He. Ben de o E'yi görünce bir dedim.
Saçmalama oğlum ejdere mi atacağım? Hani doğamayan ejdere.
Şimdi doğdu.
La cana bak. Aha öldü. Oley.
Asist alamadım ya. E bir zahmet alamayayım. Bir saattir kovalıyor adam.
Harbi.
Samet Ejder'e yakın oynayacağım. İstersen ilk botu gel keselim. Öyle girelim Ejder'e. İstersen direkt Ejder'e girelim. Kafana göre. Direkt Ejder'e girelim istersen ya. Gel gel. Zaten burada.
Ben bir bekleyeyim kanka. Beni bir bekleyeyim biraz.
Oo burada bayağı totemleri var ha dur.
Geliyorum.
Benim şu Shyvana'yı şuradan bir yerden bir tutsam, yakalasam bir şey yapsam. En azından birini tutayım. Hani Shyvana da değil.
Vara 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 vara.
Önemli.
Allah niye geri attım lan?
Tamam. Philips öldü.
Şayı çektim. Şayı çektim. Şay bizde. Uhuhu. Oğlum o niye oğlum? Sercan çıkaracağım artık ya. Yani ne oldu lan? Öldüm. Yine vurmaydın iyiydi.
Bilerek vurdum ya. Q'm tekrar gelsin diye.
İstersen.
Samet kanka bunu ben alayım. Şeyim yok, canım yok diyecektim. Heh. Tam salmadı zannettim.
Neyse Samet dal buna dal. Ben de seninle birlikte dalıyorum.
Gene fight ya.
Dal dal. Artık korkanın çocuğu olmaz.
Son düşüren kahraman olamaz.
Evet.
Bildim değil mi? Sallan 3'te 3. 4'te 4.
Ya al bunu al bunu al bunu.
Salak. Gel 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 gel.
Çağlar. Çağlar. Tanklıyor. Çağlar tanklıyor.
Tanklıyor mu?
<laughs> Tanklıyor. Bu kadar tanklayabildim. Çağlar Çağlar. Çağlar.
Hadi. Öl.
Aa, vermedi.
Ya oğlum nasıl 4 doğu.
Herkes doğdu.
Aynen. Ya. Buna bir ufak bir 5'te 5 diyebiliriz ya.
Deriz deriz. Sıkıntı yok.
De hadi. Hadi diyelim hadi. Hadi. Oyun saymasın ama biz diyelim. Yemişini yedim ha. Bunun şerefine vergi olarak.
Ya kanka ya. Tamam git lane'ine aga artık.
<laughs>
Allah Allah.
Daldım ben pardon ya bir an. Valla.
Hem 5'te 5 atamıyor hem de geliyor lane'imde duruyor ya.
KB. La oğlum 5. adam Malphite nasıl atayım? Taktiği kesilmiyor ki o adam.
Orada kaç dakika değil de saniye tankladım ben onu.
Evet teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hakkını ödeyemem kardeşim. <laughs> Hakkın çok. Hakkın üzerimde çok. Abi ne lan? Benim kucağıma niye şey attın?
Ben şu kuleyi alayım da temizinden.
Eras Aurelion'a.
Hadi hadi hadi. Bu işe yaramıyordu. Ben niye attım ki bunu, neyse. Aa, alamadım kuleyi ya. Neyse. Bakayım doğdular mı? Doğdular da. Alabilirsem. Ah, minyon kaçırdım salak gibi ya. Tamam, şimdi beyaz atabilirim. Hop attım. Şey gidiyor lan.
Dedik yaptım. İkinci item
Neydi? Alamet. Çağlar geliyorum.
Mert halet dans çıkmışsın.
Evet evet geliyorum geliyorum. Aa çaldın lan.
Çaldı.
Helal lan helal lan.
Çaldı. Oğlum neyim ben?
Helal.
Ha? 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 Ne bu?
Helal lan sana.
Bak iyi bak iyi bak.
Sana helal lan. Aa nasıl yedim onu?
Bak ip.
Aa nereye flash attım ya? <laughs> Allah'ım.
Harikaydı.
Salak gibi flash attım. Yukarı doğru atacağım. Bilis kimi çekiyorsun?
Oğlum ittirme ya. Oğlum ya.
<laughs> Allah Allah birader.
Kanka ben
Ben de diyorum bu adam niye gitti lan?
<laughs> kanka kuleye çarpar diye hesapladım.
Bak şimdi sen geri itersin onu bir daha ama.
Yok yok.
<laughs> Niye böyle soruyorsun?
Kuleye çarpar diye hesapladım da çarpmadı kanka, ondan oldu.
Sen orada bir trigonometri çalıştın tabii.
Ya orada bir matematik hatası.
Tamam. Dik üçgen şu bu.
Ufak. Bunlar
Oradan. Aga ben yukarıya bırakıyorum bu yampiriyi.
Yampiri mi?
Evet. <laughs>
Bırak Yampiri'yi bakayım.
Tamam. Şş, ölmeyin ha. Oo baba baba baba. Tam senin taktik oluyor ya şu an Mert. Senin jungle taktik.
Evet evet. Aa, yanlışlıkla yemiş patlattım ya.
Moruk midden yaralım.
Sen devam et oradan. Ha, etme.
Aga bilis da. <laughs> Anladım.
Oo.
Hop. <laughs> Faker mıyım ben? Öyle miyim acaba? Bak Yampiriyonlar
Galiba biraz oyuncusun. Sezdim seninle biraz oyunculuk. Geldik Samet.
oğlum
Zaten almışım bizi yerine kadar sen çok.
kesemezsiniz dayı. Kesemez. Bak.
Tertemiz. Aslında evet baron yapabiliriz.
Hadi hadi baron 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 baron.
Tamam siz yapın. Ben kule açayım.
Tamam. Mert 8-1 11 ne lan? 11 ne oğlum?
Kanka bilmiyorum, çok asist kaldı bana, anlamadım ben de.
Bütün TF'lerde mi vardım be birader, bu nedir ya?
Aha aha, Malphite koşuyordu la, buradan gördüm, Malphite gördüm bir tane.
Bir Malphite gördüm sanki.
Evet evet öyle oldu. Malphite ulti atmaya yer arıyor.
Artık atamaz. Vurun artık abi şu ejdere aman.
Aa baronu çaldılar la.
Samet nerede?
Bilmiyorum.
Aa Samet önde.
Aa hepsi buradaymış lan.
Moruk ben ha.
Lan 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 kaç oğlum.
Mert hocam keseriz bunları.
Kaçıyorum kanka ben.
Geldim geldim keseriz oğlum. Gel biraz gel biraz yaklaş bana.
Al.
Bir o avramı.
Nasıl?
La sakın şey yapma ha.
Kanka. Aa lan. Lan lan lan.
E oğlum.
Yakalarız onu. Aa, duvara çarpmadı aga.
Allah bu ne? Sen nereden çıktın ya? Dur atayım bari ben.
Neyse baronlu sadece Blitz kaldı be ya.
O da öldü. Tertemiz.
Bu arada ben olmasam alamazdın ha. Anladın? Oğlum Allah.
Şş, oyuncu musun sen be?
Okutuyorum gene her yere.
Ha? Tilki Ahri ha?
Bakayım. Kalbi attım mı adamı böyle şey yaparım. İşte bu.
Evet.
İşte bu. Çok fenayım.
İyi dedin. Onu iyi dedin. Onu iyi dedin.
Evet. Evet. Lulu bana ulti attı da o yüzden bir şey oldum. Şahla. Aha öldü.
Oo.
Adam.
Samet çok güzel bir insek yapacaktı ama adam öldü.
Ha ben mi aldım? Aa. Samet şeyini çalmış gibi oldu. Planlıyorum. Şey attım. Evet şey attı. Doğru sen şey yap. Benim alakam yok. Yani. Aldık şeyi. Selamünaleyküm. What's up my nigga? Aa bak kuleyi tankladım gördün mü? Ben olmasam 3'te 3 yapamayacak.
Tabii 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 tabii.
Evet.
Ben de penta attıracaktım sana da işte.
Gel.
Olmadı.
Hayatımdaki LoL'de... Oğlum bu da hep bana atıyor ya. Ben seni yerim lan Lulu. Eyvallah. Gel. Ya. Ölme be. Oğlum. <laughs> Adam ev tuttu ya. Adam benden yolluyorsun ya. Kaç geri kaç. Yani çok az kaç.
Aga kaça kaça keserim inşallah. Bakayım. Deniyorum şansımı. Yok.
Ya bak ya oğlum dedim ben sana kaç dedim ya.
Olmuyor.
Yemişleri açtım şey yapamadım. Aurelion mal bu arada.
Ya. Ultisi olduğunu bilmiyordum. Yoksa hep hepsini keserdim.
Aga Allah adam bizi şuradan şuraya kadar 350 saat kovaladı. Ultisi yoksa bile gelirdi yani.
Yani evet.
Evet. Biz de iyi direndik bu arada. Hani ben AP
Evet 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 evet.
direndim yani. Bence yine iyiydi. Ki benim canım olsa keserdik hepsini. Top işim biraz kaçmış olabilir. E Baron
40-18 ne lan?
moruk çok pis yerlerden çevirdiğimizi hatırlatırım sana Mert.
Evet doğru. Doğru. Bu durumda biz de kalmıştık ve çevirmişliğimiz var evet.
Evet.
Aşağıdaki minyonlara gidecektim de vazgeçtim ya.
Bunu ben alayım.
Alsın lan. Sen niye attın ulti?
Kanka telefon kendi kendine bastı. Şarjdayken kafayı yiyorsun. Ben de devamını getireyim. Hareket ol. Şunu alayım lan.
La şunu tankla la. Ha.
Vurula vurula. Tankladım bak. Misfortune lan. En son ulti atıyordu. O ne oldu?
Yarıda kestik kanka ultisini.
Ya adamı böyle havada kaptım. Havada havada. Anladın mı? Sağ ol beni kule altından çıkarttın. Ben bunu aldım mı?
Al al. GG. Ellerinize sağlık beyler.
Ellerine sağlık.